Evet değerli Art T V izleyenleri. Bugün dört Şubat iki bin yirmi iki Cuma. Bu e, Diyarbakır'ın Manevi Envanteri isimli derlemede sonuncu kısma geldik. Herhalde Z harfiyle başladığı için Zerdüştlüğü sona almışlar. Diyarbakır'da Zerdüştlerin de e, eski mabet kalıntıları varmış. Faravahar ya da Ferohar, Zerdüştçülüğün en önde gelen sembollerinden biridir diyor. Fravashi adlı varlık ise koruyucu meleği temsil eder diyor. Zerdüştçülük, Zerdüştilik, Mecusilik ya da yerel dilde söylenişiyle Mazdayasna, dünyanın en kadim tek tanrıcı dinlerinden biridir. Takriben üç bin beş yüz sene evvel Zerdüşt tarafından İran'da kurulmuştur. Milattan önce altı yüz ila milattan sonra altı yüz elli yıllar arasındaki dönemde Zerdüştlük Pers İmparatorluğu'nun resmi dini olmuştur. İranlıların Müslümanlıktan evvelki dini olarak bilinir. Günümüzde Zerdüştçülüğe dünya çapında inananların yekûnun iki yüz elli bin civarında olduğu tahmin edilmektedir. Zerdüştçülük tek tanrı olan Ahura Mazda inanışını öğretir diyor. Zerdüştçülüğün en önemli özelliği en eski tek tanrılı din olarak kabul edilmesidir. Fakat daha sonraları dualist bir din olmuş. Dualizmin yani ikiciliğin en tanınmış örneklerinden birini oluşturmuştur. Bu dinde müminlerin bedenen öldükten sonra dirilip Ahura Mazda'nın huzuruna çıkacağına ve orada sorgulanacaklarına inanılır. Zerdüştçülüğün temelinde e, Tanrı'nın ve şeytanın mücadelesi yatar. Zerdüşt, yeryüzündeki kavganın Tanrı'nın ruhu Spenta Mainyu ile şeytanın ruhu arasında olduğuna inanırdı ve her inananın iyilik için savaşması gerekirdi. Zerdüşt, Gatalar denen dörtlükler halinde yazılmıştır. Bu dörtlükler Avesta denilen kutsal kitapta derlenmiştir. Bu yazılar Zerdüşt'ün neye inandığını anlatan tek belgedir. Zerdüştçülükteki şeytan inancı ile Batı dinlerindeki melek anlayışı arasında benzerlikler vardır. Zerdüştçülüğün İslamiyet'in İran'da yayılmasına kadar genişlemeye devam ettiğini biliyoruz. Milattan sonra bin Düzeltiyorum. Milattan sonra altı yüz civarında Müslümanların Pers topraklarını zapt etmesinden sonra İslamiyet'e geçmişlerdir. Pek az Zerdüşt bakiyesi kalmıştır diyor. Geleneksel olarak Zerdüştiler yeryüzünün insan kalıntısı, kalıntılarıyla bozulmaması gerektiğine inanırlardı. Ölülerini defnetmek yerine üstü açık kulelerin kuyularına atar, cesetlerini akbabalara ve doğal etkenlere karşı korumasız bir şekilde bırakırlardı. Avesta ya da Zend Avesta. Zerdüşçülüğün kutsal metinlerinin derlendiği Avesta genellikle iki bölüme ayrılır. Birinci bölüm Vendidat, Visperat ve Yasna'yı içerir. Vendidat çeşitli yasalar ve efsanevi hikayelerden oluşur. Visperat kurban edilirken okunan duaları içerir. Yasna ise benzer dualar ve Avesta'da kullanılan genel dilden farklı bir lehçeyle yazılı beş gata içerir. Avesta'nın ikinci bölümüne Küçük Avesta manasına gelen Horda Avesta adı verilir ve tüm inananlar tarafından farklı elementlerin var olduğu belirli günlerde okunabilen kısa dualar ihtiva eder. Bu duaların beşine Gah, otuzuna Siroza, üçüne Afrigan ve altı tanesine de Niyaşiş denilir. Temel ibadetler diyor. Zerdüştiler batılı kültürlerde zannedildiği gibi ateşe tapmaz. Zerdüştiler dünyada bulunan elementlerin saf olduğuna ve ateşin Tanrı'nın ışığı veya irfanı <clears throat> olduğuna inanırlar. Dini törenlere ya da ayinlere pek de fazla önem vermeden iyi sözler, iyi düşünceler, iyi hareketler ilkelerine odaklanırlar. Zerdüştiler günde birkaç sefer dua ederler. Zerdüştlükte beyaz ketenden yakası olmayan bol bir gömlek giyilir. Beyaz kuzunun yününden dokunan kemer takılması mühim bir gelenektir. Bugün Zerdüşt nüfusunun yüz yetmiş bin civarında olduğu zannedilmektedir. İran'da on yedi bin nüfus, Hindistan'da doksan iki bin nüfus, Amerika Birleşik Devletleri'nde dokuz bin nüfus, Avrupa, Avustralya ve Yeni Zelanda'da otuz sekiz bin nüfus yaşamaktadır. Zerdüştlükte Diyarbakır'da kutsallık atfedilmektedir. Zerdüştlükte Aden bahçesinin mekanı Dicle Nehri'nin doğduğu bölge olarak işaretlenir. Bu bölgeyi hayal edersek Bırklay'ın ve Maden Çayı'nın çıkış bölgesi olduğu anlaşılır. Yani Lice, Hani, Dicle ilçesi ve Ergani kuzeyi olarak tarif olunur.
Aden kavramıyla çok ortak yönü olan mitsel Dilmun'un köklerinin Dilaman'la ilgili olduğu söylenir. Zerdüştlüğün kutsal kitabı Bundahis'inde Dilaman'ın Dicle'nin kaynaklarında bir yerde olduğu, olduğunu söyler. Bu bölge Aden toprağı ile eş anlamlıdır. Diyarbakır'da bir süre Zerdüşt tapınaklarının kurulduğu da bilinmektedir. Milattan sonra beş yüz üç senesinin ocağın, ocağında İran kralı Kubat Diyarbakır'ı alamamış ve elli bin ölü bırakmıştı. Bunun üzerine Amitliler zaferlerinden çok emindi. Nöbetçiler çok şarap içmiş, uyumuş. Diğer nöbetçiler de ev, evlerine gitmişti. Kubad'ın askerleri merdiven dayayarak şehrin içerisine girmiş ve seksen bin kişiyi öldürmüş, diğerlerini esir almışlardı ve kiliseleri soymuşlardı. Kiliseler ateş tapınağı yapılmıştı. Mar İstefanos Kilisesi diyor. dördüncü yüzyılda kurulmuştur. Çok ulu ve muhteşem bir kilise olduğu için beş yüz üç senesinde Amit Sasan, Sasanlı Kubat idaresinde ateşe tapan İranlı yabancılar tarafından istila edildiği vakit burayı bir ateşgede yani ateş tapınağına dönüştürmüşlerdi. Bu işgal üzerine Suruçlu Mar Yakup aynı beş yüz üç yılında çok acıklı manzum bir merzi, mersiye yazmıştır. Yeri ve yıkılış tarihi belli değildir. Diyarbakır çevresinde de Zerdüştlerin ikameti gözlenmektedir. Örneğin Dara ve Midyat. Milattan sonra altıncı yüzyılda Pers kralı Darius tarafından adlandırıldığı söylenen Dara kentinin ortaya çıkarılmasını sağlayan arkeoloji profesörü Metin Ağınbay'ın kazı çalışmaları olduğu söylenmektedir. Antik kent Mardin'e otuz kilometre mesafedeki Dara köyünün sahası içindedir. Dara'da geçmiş yıllarda Zerdüştlerin yaşadığı bilinir. Zülkarneyn konusunda ele aldığımız üzere Darius Tunceli yani Dara, Daranalis ve Dara'yı kurmuştur. Diyarbakır ise bu iki merkezin ortasında konumludur. Doğal olarak Darius'un Diyarbakır'ı merkez yapması beklenirdi. Dedesi Zülkarneyn ya ikinci Kuros, Ergani'yi ve Çeper'i üs edinmişti. Ahura Mazda Zerdüşt dininin tanrısıdır. Darius, Ahura Mazda'nın kendisine yirmi üç ülkeyi bahşettiğini anlatıyor. Bunlar Fars, Babel, Asur, Arap, Mısır, Kapadokya, Lidya, İonya ülkeleridir. Bunların içinde Diyarbakır'ın da bulunduğunu gözlüyoruz. Ancak Diyarbakır alelade alınmış bir yer değil, bir merkez olarak kendini göstermektedir. Diyarbakır, Tunceli, Dara yahut Mardin ve Midyat Bir bölgesel üs e, halindedir. Bir örnek olarak Midyat'a bakalım. Barıştepe'de Haç ve Ahura Mazda. Midyat'a bağlı Barıştepe köyü kırsalında milattan sonra dördüncü ve beşinci yüzyıllara tarihlenmiş erken döneme ait Hristiyanlık dönemi mağara kiliselerini ziyaret ediyoruz. Bölgede milattan sonra üçüncü yüzyıldan itibaren yayılmaya başlayan Hristiyanlık, Sasanilerin bölgedeki varlığı ile karşılaşır. Bölgede Hristiyan kültürü, Sasanilerin Zerdüşt kültürü ile sentezlenir. Dinler arası geçiş yaşanır. Bunun en somut örneklerinden biri de Barıştepe'dir. Zerdüştlüğün en kült sembolü olan Ahura Mazda kabartması, Hristiyanlığın en büyük sembolü haç ile birlikte durmaktadır. Barıştepe mağaraları batıya yöneliktir. Zerdüştlükteki en önemli ritüellerden biri güneşin doğuşu ve batışı e, olgularıdır ve buradaki konuma da yansımıştır. Diyarbakır ve çevresindeki Zerdüştlüğün İslam öncesi dönemde olduğu ancak yaygın olmadığı dikkati çeker. Şimdi kaynakları söylüyor. Bunları zaten yeri geldiğinde söylemiştik. Bu ilginç bir eser ama e, tabii tenkit edilecek epeyce nokta var ama ilginç bir eser.